Acil durum yönlendirme armatürlerimiz var. Bunlar ne yazık ki arkadaşlar, şimdi önce şuradan göstereyim. Bizim acil durum yönlendirme armatürlerimiz bunlar. Yani rengi yeşil zemin üzerine beyaz olmak zorunda. Renginin yeşil zemin üstüne beyaz olmak zorunluluğu aslında keyfi bir zorunluluk değil. Yeşil renk skalasının duman içerisinde en geniş görülebilen renk olması sebebiyle bunlar yeşil renk. Bir sonra gelen de aslında kırmızıdır. Kırmızı da Amerika'da izin verilir ama Türkiye'de izin verilmiyor. Yani bunların dekoratif elemanlar değil bunlar. Bazı mimar arkadaşlarımız işte bunları şeffaf istiyor, beyaz istiyor, işte arka planda aynı renk olsun istiyor. Bu ne yazık ki mümkün değil. Bunları taktırdıktan sonra bir üçüncü taraf gelip muayene yaptıysa veya bizim gibi bir danışman gelip kontrol yaptıysa bunları söktürüyor ve işin sonunda tekrar bu yeşil olanları taktırıyoruz. Çünkü bu oldukça önemli. Nightclub Station, Nightclub Fire yangınından hatırlarsanız insanlar yönünü bulamadığı için hep geldikleri kapıya gidiyorlar. Oysa ki kuvvetli bir yönlendirme işareti olsaydı belki de bir kısım insan çıkıp öbür taraftan gidecekti. Ben mesela sinemaya gittiğimde, gece kulübüne gittiğimde ilk olarak şuna bakarım. Biz de bu meslek hastalığı diyoruz kendi içimizde. Girdiğim kapıdan başka acaba nereden çıkışı var diye bakarım bunun. Çünkü olası bir olayda o kapıya gideceğini biliyorum herkesin. En azından benim kafamda bir tane daha yönlendirme armatürü bulmaya çalışırım. Bu yönlendirme armatürlerinin karışıklığa sebep olacak diğer wayfinding, yani Türkçe'de yön bulma değil aslında bu. Wayfinding diye bir danışmanlık var dünyada. Büyük böyle AVM'lerde, havalimanlarında kişilerin nasıl yönünü bulacağına dair danışmanlık hizmeti veriyorlar ve çok da ciddi paralar kazanıyor bu arkadaşlar. Sadece yönlendirme armatürü çalışırlar. Bunun karışıklığa sebebiyet verebilecek şekilde başka armatürlerin yanında olmaması gerekiyor. Bunlar bizim yine Türkiye'den garip garip yönlendirme armatürleri bulup bizim arşivimize kattığımız çeviri hataları, yönlendirme armatürleri, garip bunlar karşılaştığımız durumlar.